Arkadaşlar birçok evlilik maalesef dışarıdan göründüğü gibi değil. Zaten bunu biliyorsunuz ama ee, aynı şekilde birçok evlilik de size anlatıldığı gibi değil. Yani ee, bir yakınınız, evli olan bir yakınınız size gelip de, bu arkadaşınız da olabilir, akrabanız da olabilir, size gelip de bir evliliğiyle alakalı bir mesele anlatmanızı e, istiyorsa e, ve bu konuda hakem olmanızı da talep ediyorsa, böyle bir e, isteği varsa, bunda mutlaka eğer ki gerçekten adilane bir şekilde rehberlik edecekseniz, akıl verecekseniz mümkün olduğu kadar iki tarafı da dinlemeye çalışın. Zaten yani aile danışmanlığının, aile danışmanlarının yaptığı mesele de budur. Eğer ki tek taraf dinlenip de ona göre hüküm çıkartılırsa bu bazen değil, bazen de değil artık nedense çoğu zaman böyle oluyor. Ee, başka diğerinin, karşıdaki kimsenin hakkına girmeye gerektiriyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani size geliyor birisi, dertlerini, sıkıntılarını anlatıyor ama kendi tarafından anlatıyor. Halbuki o evlilikte yaşanan sorunlar tek başına yaşanılmış bir şey değil. Karşı tarafı da dinleyip, bazen bize mesela öyle danışanlar yani geliyor, anlatıyor, e, problemlerinden bahsediyor. Ben diyorum ki mesela eşinizi de alsak getirsek bu konuda ne der diyorum. Zaten çekinceleri gerçekten haklı olan bir insan eşini de oraya getiriyor veyahut da oraya e, şunu söyleyebiliyor. Tabii tabii getirin, onu da dinlemek lazım diyebiliyor ama yok o zaten gelmez, şey yapmaz veyahut da yok onu getirmeyelim dediği zaman anlıyorum ki bu kendi tarafından bu meseleyi anlatıyor. Yani bir ortada bir hüküm çıkartılacaksa, iki kişi arasında bir şey verilecekse, eğer bir karar verilecekse iki tarafı da dinlemek lazım geliyor. Size bir yakınız, bir eşiniz, bir dostunuz bunu bir anlattığı zaman da aile hayatını, problemin sadece karşı tarafta olduğu kanısına kesinlikle varmayın. Böyle yaparsanız Allah muhafaza gizliden gizliye birisinin hakkına girmiş olursunuz. Ve ne yazık ki bunlar dedikoduyla, arkadaş arası konuşmalarla yayılan meseleler. O yüzden hiçbir zaman şunu unutmayın. Evlilikler göründüğü gibi de değil, çoğu anlatıldığı gibi de değil.